Tamam, en başta ikisi de aynı zaten.
Değil abi.
Yok yok, en başı sen dolduruyorsun, ikinciyi
Değil abi.
Bak ikisi de aynı.
Muhammed üçüncüyü şey dolduruyor.
Dört tane boşluk var ya, bak anlamadım bak. Dört tane boşluk var ya.
Bu mu çekiyor?
Ha, sen şu sırayı dolduracaksın. Şu çekip şurayı dolduracaksın. Şurayı dolduracaksın.
Adam iniyor sonra kaza oluyor. Bu tırın vurduğu kaza sonradan oluyor. Bu savrulup da yolun içinde kalıyor. Adam iniyor aşağı. Yaptı araba.
Sen yaz abi.
O da bunu vurmayın diye karşı şeride attılar şunların üstünden. Ama o arabada fazla bir şey yok. Dört tane.
Yavaş yavaş yavaş.
Haber versene.